Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Ee, kanalımıza abone olup destek vermenizi beklerim. Yeni bir eserimize başladık. Ee, eserimiz Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Arkamızda e, üç tane eserimiz var. Kelime-i Tevhid, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ee, Allah birdir, Muhammed onun Resulüdür. Velhamdülillah ve Muhammed e, yazısını sallallahu aleyhi ve sellem, altındakini de elif harfiyle lalelerle süsledik elif harfini. Arkadaşlar eserlerimize siparişler vererek bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu arada kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayın. Saygılarımızla. Dala'al bedru aleyna min seniyetil veda vecebe şükru aleyna ma da'a lillahi da. Eyyuhel meb'usu fina ci'te bil emril muda' Ci'te şerraftel medine merhaben ya hayra da. Dala'al bedru aleyna min seniyetil veda vecebe şükru aleyna ma da'a lillahi da. Ente şemsun, ente bedrun, ente nurun ala nur, ente misbahu sureyya ya habibi ya Resul. Arkadaşlar bu ilahi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Medine ahalisi Peygamberimize sevgisini göstermek için bu ilahiyle karşılamışlardır. Hepinize teşekkür ederim saygılarımla. Hepinizi kocaman öpüyorum arkadaşlar.